Bu ne yapıyor gene burada ya? Ayşegül. Ayşegül. Uyan, geldik.
Geldik mi?
Ha geldik. Birazdan muavin kolonya servisine başlıyor. Kızım senin ne işin var gene burada? Ha? Kalk çabuk içeri.
Korktum ya.
İçeri.
Kahven hazır patron.
Tamam geldim.
Nasıl Elif?
Ne yapsın? Uyuyor.
O uyurken sen ne yaptın? Başında mı bekledin?
Evinden başka yerde rahat uyuyamaz ki o.
Nasıl uyuyamaz ya? Uyumuş işte.
Ne?
E sen dedin uyuyamaz diye. Uyumuş işte. Sen ne diyorsun anlamadım.
Kızım sabah sabah kafa ötüleme Allah aşkına ya. Herkes sen mi bulduğu her yerde uyusun? Gene kapının önünde kedi yavrusu gibi kıvrılıp yatmışsın. Bir de o nasıl uyumaksa dürtmesem uyanmıyorsun.
<laughs> Yo, uyumadım ki.
Ne yaptın? Gözlerini mi dinlendirdin?
Hayır, düşünüyordum.
Sen düşünüyordun.
Hı.
Yorucu oluyor mu senin için düşünmek?
Hı. Komik olmamak zor oluyor mu senin için? Kahve burada.
Ya bir dakika dursana. Gerçekten ne düşünüyordun? Yani çok merak ettim. Bir insan gecenin bir yarısında evin önünde iki büklüm durup ne düşünür?
Ne bileyim. Bizi düşündüm. Seni, beni, bu evi düşündüm. O kadar evin içinde nasıl bu evi aldın onu düşündüm.
Ha, derin mevzular.
Evet. Yani hayatta her şeyin bir nedeni var mı? Hiçbir şey bir tesadüf değil mi? O.
Ayşegül, senin fazla düşünmekten beynindeki gri hücreler yanmış.
Hı.
Sen içeri git bir şeyler ye. Biraz da dinlen geçer.
Hı.
Kızım, ben bu evi şehrin dışında diye, müstakil diye, fiyatı uygun diye aldım. Hem senin olduğunu bilsem hayatta almazdım. O yüzden öyle her şeyin altında bir şey aramana falan gerek yok. Ayrıca yani doğa içinde, bahçeli diye, ileride bir gün aile kurmaya karar verirsem diye, sevdiğim kadınla...
Sevdiğin kadın mı?
Evet.
Kim o?
Sana ne?
Bir şey diyeceğim. Sen bilmiyorsun o zaman, haberin yok.
Neyi bilmiyorum.
Bu evi niye bu kadar ucuza aldığını.
Niyeymiş?
Bu evin altında yatır var.
Hadi oradan be.
Geceleri sesleri duymuyor musun?
Ne sesi?
Can. Can. Can Tekin. Bu yatır seni çağırdı buraya. Bu hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Bu lafımı unutma.
Yürü git be. Git çorba yap.
Ne çorbası be?
Sebze çorbası. Bol vitaminli.
Ne yapacağız sabah sabah çorbayı?
Biz bir şey yapmayacağız. Sen pişireceksin, Elif'i hastaneye götüreceksin.
Yok artık.
Evet.
Ya sizin hastanede yemek çıkmıyor mu?
Ayşegül uzatma. Arabada bir sürü organik sebze falan aldım. Ben al onları git çorbaya pişir götür hastaneye. Ben duş alıp çıkacağım. Ne bakıyorsun ya? Çorba yapmayı becerebilirsin herhalde değil mi?
Ay yapıyorum tabii ki.
İyi.
Sesleri dinle Can. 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 Hoş geldin.
Kızım ne yapıyorsun bu saatte o suyla? Kapasana şunu.
Ama ben bir sabah bir akşam hep bahçeyi suluyorum. Senin haberin yok. Ben olmasam bu ev bitmiş be. Ne olmuş ki buna böyle?
Senin canın mı sıkkın? Aman boş ver.
Neyi boş vereyim ya? Cevap vermedim ki.
Genel olarak söylüyorum ben de. Buyur patron. Dondurmanın iyi gelmediği hiçbir dert tasa yoktur. Ah. Sana komik bir şey anlatayım mı?
Hayır.
Tamam, anlatıyorum.
Ayşegül hayır dedim.
Çok komik ama. Bak şimdi. Bir tane karı koca varmış. Bir gün oturuyorlarmış. Karısı kocasına demiş ki, bir gün ben ölürsem başkasıyla evlenir misin demiş. Kocası demiş ki evlenmem demiş. Kadın demiş ki evlenirsin evlenirsin demiş. Adam demiş ki çocukları ortada kalmasın diye evlenirim demiş. Kadın demiş ki peki ona da bana aldığın gibi kır çiçeklerinden alır mısın demiş. Sonra adam ne demiş biliyor musun? Ama o gül seviyor. <laughs> Gül seviyor demiş. Gül seviyor demiş. Gül gül.
Ya anladım Ayşegül, anladım.
Ay niye gülmüyorsun o zaman?
Sen delisin değil mi? Ha? 5-6 tahta eksik senin kafada. Kızım git içeri yat. Ya da ne yapıyorsan yap. Git o kafanın uydurduğun yatırı bul, onunla muhabbet et.
Aman ben deliysem sen Nemrut'sun Nemrut. Ayrıca yatırla dalga geçme. Çarpılırsın sonra.
Bu ne be? Ayşegül! Ayşegül mum çıkart! Ayşegül! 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 Kızım bak, eğer bunlar senin başının altından çıkıyorsa seni mahvederim ha. Ayşegül! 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 Ayşegül bak çok kızarım. Ayşegül! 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 Aklı sıra beni korkutacak. Yok yatır varmış da bilmem neymiş de. Ulan yer miyim ben bu numaraları be? Ey Allah'ım yarabbim. Sesler falan çıkartıyor. Şapşal işte. <clears throat> Allah! Komik mi şimdi yani?
Gül yabanim ben. Gül yabanim ben.
Bana bak, şu an gülüyorum ama sinirimden gülüyorum, öyle şımarma sakın ha. Ayşegül yeter.
Çok. Ay katıldım.
Sen çıktın dışarı.
Hı.
O sesleri çıkardın. Sonra ben de çıkınca geldin buraya saklandın değil mi?
Çok zekisiniz Can Bey. <laughs> Gizemi hemen çözdünüz. <laughs> Bir şey değil.
Sen orada zıpladın değil mi?
Allah Allah, ne yapayım ya, öyle birden üstüme gelince ben de korktum. Ayşegül yeter.
Ay. Katıldım. Katıldım, ben gidip sigortayı açayım.
Yok artık, elektriği de mi sen kestin? Şuna bak ya, bir de gitmiş organize olmuş, sigortayı falan kapatmış. Kızım sen bu aklını başka şeylere kullansan var ya, oho. Uykum da kaçtı benim ya. Ayşegül! Ayşegül! Evde dondurma kaldı mı?
Hayır. Hepsini ben yedim.
Tamam. Şapşal. Çay içer misin? Ne yapıyorsun? Ayşegül ne yapıyorsun?
Hesap yapıyorum.
Ne hesabı?
Senden ve bu işten kurtulmak için kaç sene, kaç gün kesintisiz çalışmam gerektiğinin hesabı.
Yeni yüzük sipariş ettim. Haftaya yollayacaklar. Hadi ama Ayşegül ya. Sen kayıt cihazını kaybettiğinde ben sana böyle mi yaptım?
Yok. Daha beterini yaptın.
Ya, tamam. Özür dilerim, haklısın. Bak bir daha yüzük falan kaybetmeyeceğim. Söz. Ama hadi artık konuşalım. Ben çok sıkıldım öyle sus pus. Hı?
Aslında ben yüzüğü buldum.
Aha nerede?
Vallahi bak şu duvarın köşesini görüyor musun? Şurada aşağı düşmüş.
Hadi ya.
Vallahi. Sen uzat parmağını, ver takayım. <laughs>
Ne yapıyorsun kızım?
Ya yüzük çizeceğim. Çizemez miyim?
<laughs> Hadi çiz.
Çizeyim mi? Nasıl?
Bu ne şimdi?
Yüzük. Beğenmedin mi? Ha, kol saatin eksik kaldı. En pahalısından çizeyim şimdi. Ha?
Hadi çiz bakalım.
Tamam.
Allah! Ya ama ne yapıyorsun kızım yani?
Saat yapıyorum. Hadi devam edeyim. Lütfen.
Ya deli misin kızım sen?
Ya ne olacak ya?
İyi tamam çiz.
Saatle yüzük tam 150 lira.
Yapma ya.
<laughs>
Uzat kolunu bakalım. Uzat kızım.
Hayır ya.
Kızım getir. Allah Allah. Takım olsun değil mi? Ücret 250 TL.
Yok ya.
Allah.
<laughs> Öyle mi?
Öyle.
İyi peki. Ben sana güzel bir güneş gözlüğü çizeceğim.
Yok artık.
<laughs> Evet.
Olmaz kızım güneşi.
Ya niye?
Olmaz, hayatta olmaz.
Ya çizeceğim. Ya çizeceğim.
Ya git başımdan. Şş, bana
Daha kolye çizeceğim.
kolye mi?
Evet.
Yok ya.
Bu dünyada çeşit çeşit hikaye var Can. Kah mutlu, kah korkunç, kah enteresan.
Hah başladık gene bak, sakın konuyu yatıra matıra getireyim deme ha.
Ay bir dinle.
Bu dünyada çeşit çeşit hikaye var.
Anladık Ayşegül, çeşit çeşit hikaye var.
Çeşit çeşit de evlilik. Mutlu evlilikler var. Mutsuz evlilikler var. Sonu bilinen evlilikler var. Sonu bilinmeyen evlilikler var. Bizimkisi iyi bir evlilik. Yani en azından sözümüzde duruyoruz. Ne zaman kavga edip bavulumu toplayıp bir daha buraya dönmeyeceğim desem de her seferinde dönüyorum. Yani en azından hep öyle oldu.
O zaman elimizden geleni yapmaya devam.
Savaşmaya devam.
Ben çay alacağım. Tazeleyeyim mi?
Oo, patron. Ben getiririm.
Otur sen otur. Ben getiririm.
Tamam. Aa. Sigortalar mı attı? Can? Can? Ay. Ay aklı sıra benim numaramla beni korkutacak. Ay ben bu işin kompedanı olmuşum ya. Üf.
Ayşegül!
Ay Can, biraz orijinal fikirler bulsana. Sürekli benden kopya çekiyorsun. Tamam tamam, çok korktum. Can. Ay sen giderken ben dönüyordum ya. Geç bu numaraları. Of! Minnak ya! Ödüm koptu. Can bak, ben odama çıkıyorum yatmaya, haberin olsun. Ay. Ay tamam, korktum ya. Bravo, çok başarılısın.
Ayşegül.
Tamam uzatma ya. Üf.
Ayşegül.
Hmm.
Hakkını
Can! Can! Can ne oldu? Can! İmdat! Can ne olur kendine gel. Can ne oldu Can? Can! Can ne olur ses ver.
Ne oldu, korktun mu?
Sen manyak mısın ya? Kalp krizi geçiriyordum. Ödüm koptu. Böyle şaka mı yapılır? Bu eşek şakası değil, öküz şakası.
Cidden korktun mu?
Sırtında bıçakla mı soruyorsun bunu?
Kızım gerçek değil ki o. <laughs> Ya tamam. Bak vallahi şakaydı. Özür dilerim. Bak. Oyuncak bu, setten getirdim. Oradaki de ketçap. Kaldır tişört. Kaldır. Gördün mü? Geçti mi korkun?
Geçti.
Nasıl öteştik ama.
Of ya! Ya hala konuşuyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.